Arkadaşlar iyi akşamlar. Elime şu şekilde bir tane bu cob led dediklerinden bir tane projektör geçti. 220 voltta çalışıyor. Bildiğim kadarıyla 20, 30, bilemedin 50 watt olması lazım. Tam ben de bilmiyorum. Denedim. Elektriğe bağladım 220. Kablo kontrolünü yaptım. Hiçbir şekilde yanmadı. Bakalım arızası nedir? Yapabileceğimiz bir şey mi? Yapamazsak bunu değerlendirebilir miyiz? Onun için bu tarz bir video çekme gereği duydum. Söküp içini bir açalım bakalım nedir ne değildir. Değerlendirebilirsek kurtarmış olacağız. Bu Lightson marka cob led dedikleri yoğun power led olan iç içe geçmiş SMD ledlerden oluşan bir projektör. Sonucu itibariyle tam IP65 olması lazım. Tam su geçirmez. Yani kovan içine atsanız bir şekilde çalışıyor yani veya yağmur suyundan tamamıyla etkilenmiyor. Güzel de bir lümeni var. 6800 Kelvin olması lazım. KV olması lazım. 180-200 wattlık normal gün ışığında bir ampule eşdeğer bir aydınlatma yapıyor. Bir sökelim bakalım tam olarak nedir ne değildir, içinde ne var, ne gibi bir şey var, kurtarabilir miyiz, LED'de mi arıza var. Bunun içinde bir tane bildiğim kadarıyla driver sürücü trafosu var. Bu ledler yüksek voltaj, düşük amperle çalışan tip ledler. Güzel de aydınlatma sağlıyor ama hani kasanın bu şekilde alüminyum olmasının sebebi soğutucu fan yok, ciddi anlamda ısınıyor. O yüzden bu şekilde yapıyorlar. Zaten görüldüğü üzere eski bir projektör. Yani problemi nedir, nasıl bir arızası var, yapılabilecek, yapılamayacak, onlara bakacağız. Şimdi bunları sökelim. Şarjlı vidalamamızın da şarjı bitmiş durumda. Evet, dış katmanı çıkarttım. Bizi büyük kalınca bir temperli cam karşılıyor. Bunun da silikonları var şu yanlarda. Bu silikonları da bıçak yardımıyla keserek çıkaracağım. Dediğim gibi yani bu ciddi anlamda sıvı geçirmez, su geçirmez bir projektör olup dış mekanlar için uyarlanmış. Yağmur, kar, fırtına ona benzer hiçbir şekilde dış etkenlerden zarar görmeyen, etkilenmeyen bir projektör. Bakalım iyice açmaya çalışayım. Ondan sonra tekrar devam edelim.
Evet. LED'in içini açtım. Burada bir tane driver sürücü karşılıyor bizi. Bir tane cob ledimizin kendisi yansıtıcısı. İçerisinde başka herhangi bir şey yok. Soğutucu katmanlar falan olması gerekiyor. İyice şurayı da komple söktükten sonra bir dağıtalım. Nedir ne değildir bakalım. Evet. İçerisini tamamen açtım. Bir tane Lightson marka, yine aynı şekilde model EFL 20 watt bir tane sürücü driver şey var. İçinde bir tane küçük mini bir adaptör var. 220 volt veriyor. Pardon, alıyor. 220 volt, 220 volt, 265 volt arası 0,200 200 miliamper kadar falan bir akım çekiyor. Zaten bakın burada da yazıyor DC 20 27 ila 40 volt. Bakın şu bölgede yazıyor. 27 ila 40 volt veriyor. 400 miliamper kadar da akım sağlayabiliyor. Demek ki bizim bu ledimiz 220 ile çalışmıyor. Ben bunu uçlarında ölçtüm. Bu bölgelerden ölçtüm. Buradan herhangi bir voltaj alımı yok. Neticede bu bozulmuş herhalde zannedersem. Silikon gibi bir şeyle kaplamışlar, bir şeyler yapmışlar falan. Şu bölgede kaldırdım. İçinde çok tamir edilecek bir şey görünmüyor. Bakın tamamıyla epoksi şeye koymuşlar. Epoksi bir reçine tarzı bir şeyin içine, katmanın içine gizlemişler. Aşırı ısıdan dolayı bozulduğunu düşünüyorum. Yani bununla işimiz şu an için yok. Şimdi LED'i de yerinden sökeceğim. Bir voltaj vereceğiz. Yanıp yanmadığına çalışıp çalışmadığına bakacağız. Sadece LED mi? Sürücü driver elimde yok ama eğer olursa şayet bunun 220 volt üzerinde driverları kendi içinde PCB'ye eklenmiş olan LED'lerden var. Cob LED. Zamanında 50 liraya almıştım. Bu projektöre de ben internetten baktım. 265 ila 400 TL arasında cob led olanlar. SMD LED olanlar zaten şurada bir sürü sıra sıra LED'ler var. Onlar biraz daha ucuz. 165-200 civarında. Bu cob led dediğimiz yoğun miktarda SMD LED'lerde yine aynı şekilde 280, 300, 350, 400 civarında. Zaten kalın temperli camından falan da belli. Kaliteli bir şeye benziyor. Ama dediğim gibi şu anda çalışmıyordu. LED'e bir elektrik verelim, bir voltaj verelim. Ne kadar da yanıyor, kaç volttan sonra yanmaya başlıyor. Bir onu ölçelim. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar şu anda LED'i ben söktüm. Buradaki cob ledimiz şu anda çip halinde burada duruyor. Karşıda bakın bir tane yeni yapmış olduğum. Bunun da videosu gelecek. Kanala yükleyeceğim. Bakın burada 22 volt tam görünüyor mu bilmiyorum. Hatta şuradan biraz büyüteyim. Şöyle. Şöyle 22 volt, 22.7 voltluk bir güç veriyor. 3.5-4 amper civarında bir güç veriyor. Şimdi ben 27 pardon 22 volt şu anda benim ledimi hiçbir şekilde yakmıyor.
Ben bunun şeyine, gücüne bir de 12 volt, yani 22 ne yapar? 12 34 volt yapar. 12 voltluk aküyü de seri bağlayarak bu LED'i yakmaya çalışacağım. Şimdi şu sarı probumuz, sarı buradaki krokodil kablomuz artı. Ben bunu şöyle artı eksiye bağlayacağım. Evet, artımız boşa çıktı. Dolayısıyla şu şekilde seri bağladığımızda, yani buradan 22 geliyor. 12'de bu akü voltaj veriyor. Toplamda 22, 32, 34 volt yapıyor. Şimdi ben buradan artı 7 giriyorum. Bakın. Oo. Yalnız yarısı yanıyor, yarısı yanmıyor gibi. Tam da mı vermiyor bilmiyorum. Bakın ledimiz şu anda şöyle göstereyim. Çalışıyor. Ama tek aküyle yanmasını istedim ben bunu. Tek aküyle ben bunu yakamadım. Tekrar göstereyim bakın. Eksiye eksi, artıya artı verdiğimde ledimizde hiçbir şekilde yanma yok. Ama ben bunu güç kaynağına seri bağlanmış bir şekilde takarsam bakın bir şekilde yanıyor. 34 voltla bu kadar yanıyor. Ama burada şöyle bir şey var. Şu konumdayken şöyle baktığımızda, evet biraz daha küçültelim. Şu şekilde baktığımızda 27 ila 40 volt diyordu. 34 volt verdik. 6 volt daha versek demek ki ya hepsi mi yanacak artık, nasıl olacak? Bakın şöyle yanabiliyor. Ama benim elimde dediğimiz gibi bu driver'dan olmadığı için, LED driver'dan olmadığı için benim daha önce almış olduğum, bir dakika, daha önce almış olduğum şöyle 220 volt yine cob led 50 wattlık. Bu arada bu 20 watt yazıyor. Demek ki ledimiz 20 wattmış. 50 wattlık bir tane cob led çipim vardı. Şu. Bunu takacağım. Arkasına termal macununu süreceğiz. Bunda da var termal macun. Bunu süreceğiz. Bunu direkt buraya takacağız. 220 direkt vereceğiz. Herhangi bir driver olmadan. Hatta öyle güzel ki bakın şöyle göstereyim ben size. Öyle güzel denk geldi ki neticede bu 20 wattlık cob ledimiz, cob led çipimiz ile 50 wattlık cob led çipimiz, bakın delikleri görebiliyor musunuz? Daha yakınlaştırayım. Direkt denk geldi. Yani bu şu demek. Ben buradaki gövdenin içine bu LED'i olduğu gibi şu şekilde veya tam şu şekilde direkt olarak montajını yapabileceğim. Tek sıkıntı yansıtıcı. Bu yansıtıcı da şu şekilde direkt denk geliyordu.
Ama benim şuradaki şu aradaki mesafem daha büyük olduğu için buraya tam denk gelmeyecek. Birazcık yanlara taşma yapıyor. Onu da şöyle göstersem daha mantıklı olur. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Yanlardan 1-1,5 milim kadar bir E ile yemem lazım şu bölgeleri. Biraz daha büyütmem gerekiyor. Ondan sonra tam oturacaktır. Direkt 220 ile çalıştıracağız. En azından bu cob çipleti direkt driver olmadan, şu driver olmadan ve şu 20 wattlık ledimiz olmadan 50 wattlık bir projektöre dönüştürmüş olacağız. Dolayısıyla ısınmadan çok etkileneceğini düşünmüyorum. Direkt olarak 220 olarak çalıştıracağız. Bence hem kurtarmış olacağız hem de bu elimdeki çip ledler, daha önce almış olduğum ledler bir işe yaramış olacak. Bir elektrik verip de düz mantık bir soğutucuya bağlayarak alacağımız ışığı bir görelim. Ben hemen bir lehimlemesini yapayım bunun. Evet, ben şu anda lehimlememi bitirdim. Bir tane soğutucu üzerine bunun montajını yaptım. Şöyle bakın, montajını yaptım. 220 takıyorum. Soğutucuyu bilerek koydum. Hani aniden ısınır falan bilmiyorum tam olarak ne kadar ısı yaydığını. Bakın. Şöyle yapsam neredeyse büyük huzmede bir ışık veriyor. 50 watt kameraya bile etkiliyor bu durum. Bunu direkt olarak buradaki projektörün şasisine, alüminyum blok şasisine montajını yapacağız. Lehimlemesini yapacağız. Bu kablodan vazgeçeceğiz. Yeni bir kablo, bir tane çamaşır makinesinden sökmüş olduğum giriş kablosu vardı. Onun montajını yapacağım buraya. Topraklamasını falan yaptıktan sonra normal deneyeceğiz ve en son şuradaki yansıtıcının içini biraz daha oyacağız ve tam buradaki LED'e göre, tam yansıtıcı sağlasın diye etrafını, hani bütün kobletin bütün gövdesi şuradaki yansıtıcıya girebilsin diye. Asıl amacım benim bu. Bakalım ne gibi bir şeyler yapabiliriz. Birazdan videoyu ona göre devam ettirelim tekrar. Arkadaşlar buradaki LED'imizin, cob LED'imizin 220 volt 50 wattlık cob LED'imizin bakın buradaki giriş yerleri bu bölgeler. Ben şöyle biraz daha büyüteyim, yakınlaştırayım. Bakın L ve N görünüyor. Buralara lehimledikten sonra en son termal macununu da arka bölgeye, şu bölgeye sürüp şöyle koyayım ben lehim telini. Sürdükten sonra direkt montajını yapacağız. Bağlantılar yapacağız. Çalıştıracağız, test edeceğiz. Çalıştıktan sonra şu bölgenin de içlerini biraz daha tıraşlayacağız. Bunları yaptıktan sonra tekrardan görüşelim. Ben video çok uzamasın diye yaptıktan sonra çekiyorum. Hani basit noktalar olduğu için nasıl yapıldığını göstermiyorum. Birazdan görüşmek üzere. Evet, lehimlemem bitti şu anda. Burada bir tane termal macunum var. Termal macunla alt tarafına LED'in geleceği noktaları ısıyı tam iletebilmesi adına buraya termal macunu yedirmem gerekiyor. Şöyle bakın, şu termal macun. Hatta şöyle yapalım biz bunu.
Bayağı oldu herhalde da bayatlamamıştır herhalde. Şöyle ledin arkasını özellikle. Böyle termal macun gerçekten macun gibi. Evet. Isı iletmesi için bu gerekli. Ne kadar LED'i buraya sağlam da vidalamış olsak yetmeyecektir. Bu bize gerekli olan bir şey. Özellikle aşırı derecede ısındığını düşündüğünüz bütün işlemci, transistör gibi komponentlere bunu yapmanız gerekiyor. Bu şu ayar şöyle bir dursun. Bakın. LED'i şimdi buraya, arkasında termal macunumuz var. Bunun vidalarıyla beraber vidalamamız gerekiyor. Her yer her yerde neyin nerede olduğu belli değil. Bu bile kaymış yani. Şöyle olması gerekiyor normalde. Evet. Yani bu tornavida buna uygun değil ama hani yerine tutturabilir miyim derdindeyim. Şöyle olsa. Evet. Birkaç uğraştan sonra tutturabildik. Şimdi buraya tutturalım. Evet, montajım şu an tamam. Prize taktım, şalterimi açıyorum bakın. Bayağı güzel aydınlatıyor. Şimdi buraya kadar tamam. Buradaki şu yansıtıcıyı içini biraz daha eğlemek suretiyle buradaki kobletin tamamıyla oturmasını sağlamak. Sonra buradaki kötü silikon parçaları temizleyip güzelce camını silip oturtacağız. Sonra montajımızı tamamıyla sıkıp bitireceğiz. Bu gereksiz detayları da en azından videoya almaması için ben komple bir zımparalayayım, bir eğileyim. Oradaki ölçüyü oluşturduktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, şu anda montaj bitti. Şöyle söyleyeyim, bu bölgeyi biraz daha genişleterek bu ledin tam anlamıyla sarı bu çip yoğun çip bölgesini tamamıyla görmeyi sağladım. Yani tamamıyla şurası artık bir önceki 20 wattlık cob ledimize göre değil de 50 wattlık cob ledimize göre topraklamasını taktım. Arkasındaki sabitleme vidasının içine silikonunu koyarak şu bölgede bakın koyarak yalıttım ve güzelce sıkıştırdım. Testimi de yaptım. Şöyle hani kameradan dolayı tam şey olmuyor da şöyle tam gene de göstermek isterim.
Biraz daha şöyle mi yapsak acaba? Gibi yani mesela şuradan bir yakalım. Bakın şöyle her tarafı, yani kamerayı tam açı olarak şey olarak görünmüyor da gayet güzel çalışmasını yapıyor. Kurtarmış olduk. Şimdi bunun şuradaki şu camını da silip temizleyip güzelce montajını yapacağım. Vidalarını sıkacağım. En son etrafını temizledikten sonra bahçeye doğru, işte ona benzer yola doğru bir karanlıkta bir videosunu daha çekeceğim. Bakalım ne kadar etkiliymiş. Ben 20 wattlık halinde görmedim. Bunu dediğim gibi geldiğimizde çalışmıyordu. Ne kadar etkiliymiş, yaptığımız şey ne kadar anlam kazanmış bakmış olacağız. Tamam. Tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, burası bizim şu anda kendi garajımız. LED'i buraya koydum. Floresanla aydınlanıyor. Şimdi floresanı söndüreceğim. Ne kadar aydınlatma yaptığını göreceğiz beraber. Bakın söndürüyorum floresanı. Pardon. Şuradan floresanı söndürelim. Evet. Bakın bu da bizim LED'in çalışması. Şu şekilde tamamıyla burayı bu şekilde aydınlatabiliyor. Ya da dışarıda biraz rüzgar var ama şöyle bakın gündüz gibi tamamıyla, yani projektör, yukarıda floresanımız var. Onu yakmadan bu şekilde aydınlatıyor. 50 watt. Şöyle tepeden direkt baktığımızda zaten direkt bakılmıyor. Yani çıplak gözle bakılmıyor ama yani bunu örnek veriyorum, şuraya şu şekilde montajını yapsak şöyle karşıyı baya baya aydınlatıyor. Gayet güzel bir çalışma oldu. En azından 220 ile çalışacak bir ledimiz var artık. Bakın gayet güzel çalışıyor. 220 ile çalışan bir ledimiz var. Sonuç itibariyle proje yararlı oldu. Kurtardık. 300 küsür liraydı. Biraz ısınıyor. Ama bunu havada bir yere monte edeceğimiz için ve dış mekan olduğu için soğukta veya sıcakta etkilenmeden çalışacak. Şu da bizim floresanın aydınlatması. 40 watt. Yakalım. Yaktık. LED'imizi söndürüyoruz. Projektörümüzü. Yani belli belirsiz oraları hiç aydınlatmadan Herhangi bir ısı aydınlık vermeden bu şekilde aydınlatıyor. Şimdi projektörümüzü yakalım. Yaktık. Floresanımızı söndürelim. Garaj aydınlatması bakın. Kat kat daha iyi. Yararlı bir çalışma oldu. Kurtardık. Gerçekten güzel bir çalışma oldu. Bunun aynısının 500 watt halojen olanı da var bizde. Ama bu biraz daha benim hoşuma gitti. Light Son marka. İçindeki driver'ı kullanmadan elimdeki LED çipleti değerlendirmiş oldum. İşimi görecektir. Baya baya uzun süreler çalışacağını düşünmekteyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.